Şu andaki bu firmalarından birisinin reklamıyla anlaştım. Setten 2 gün önce dediler ki Eraycığım sen olmayacaksın.
Ben bilmiyordum bunu.
Ben de şu an öyle.
Ya bipleriz anasını satayım. Dert değil.
Hayır yok.
Böyle yayınlayalım. Dediler ki
Bunu buraları bipleriz işte.
Onu ya bunu ya bir şeyi de bir sınırında bırak kardeşim ya. Merhabalar, Kardeş Kardeş isimli programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm Bergen filmini konuşacağız. Üç kardeş, kardeş kardeş gidip filmi de izledik zaten. Hazırlıklıyız. Öncelikle kardeşlerime dönüp sormak istiyorum. Bergen filmi hakkında neler düşünüyorsunuz sevgili abiciğim?
Ya öncelikle böyle şey bir... Öncelikle mi? <laughs> Hemen ciddiyetle. Bıçak sırtı bir film şimdi. Üzerine espri yapsan dert, yapmasan dert.
Neden korkuyorsun? Neden çekiniyorsun?
Abi bazı filmlerin ağırlıkları var. Yanlış anlaşılmaktan korkuyorsun bir kere. Yani hani
Seni linç edecekler diye mi korkuyorsun?
beni linç etim ne budum ne linç etseler ne diyorsun da bir tane bile kötü söz insanı bazen çok üzüyor orada.
Evet ama...
ama şey yani bazı konular var ki ciddiye almıyormuşsun gibi veya onu bir mevzu olarak görmüyormuşsun gibi davranıyor insanlar üzerine şaka yapınca. Belki de o yüzden bu konuda biraz bize soru işaretli geliyor.
Zor geliyor.
Peki yani sizce böyle midir? Yani sizce mizah böyle bir şey midir? Herhangi bir şey üzerine şaka yapılamaz mı?
Ya işte ofansif mizah dediğim bir alan var normalde de işte yanlış anlaşılmaya çok müsait. Yani hani Erol Taş'ı dövüyorlarmış ya kötü adam diye. Yani bizde o adamın oynadığı rolün adamla alakasız olduğunu anlatmak bir mesele ya. Bu da bizim kültürümüzden gelen bir şey. Şu anda da buna dair yaptığın şakanın gerçekliğiyle ilgili asıl fikrin mi yoksa şaka mı? Yani sonuçta bunun ne olduğunu bilmiyorsun ya, anlatamıyorsun da. Mizahın izahı olmaz diyorsun. Orada da cortluyorsun. O tür konularda ben çok safe bir alan belirlemiş durumdayım. Oralara çok giremiyoruz. Sinemamızın çok enteresan bir özelliğinden bahsedeceğim. Bir şey buldu mu onu sömürme adlı düzenden bahsediyoruz. Kimi zaman komedi oluyor. Biyografi filmleri ise biyografi filmleri oluyor. Kimi zaman dram, babam ve oğlum tuttuğunda dram filmlerini gördük işte. Ya da Güney Kore uyarlamalarıysa dizide de öyle bir furya başlıyor ya. Bu da o seriden başka bir film.
Oo.
Hocam.
O bütün dediğimin tersi bir şey mi oldu?
Şimdi tersinde bir şey konuştun şu anda.
Biraz önce dedi ki ben etliye sütlüye karışmam abi. Aman ben korkarım şu bu dedi. Şimdi diyor ki işte bir sürü Müslüm yaptılar, o tutunca Bergen'e yaptılar demedi mi abi?
Bergen'i yaptım.
Biraz önce demedi mi?
Ben çok safe bir alan belirlemiş durumdayım.
Hadi geçmiş olsun. Yapımcıları vursa yeridir.
Pişmanım. <laughs> Hemen de pişman olan bir yapım vardı.
Allah'tan.
<laughs> Allah'da giderimi hiç sürdüremeyen bir yapım var.
Bu işleri yapmaktaki yegane amaç para kazanmak mı yoksa bir şeylere dikkat çekmek mi?
Zor soru yine. Yani hani sen söyle.
İkisi bir arada olabilir bence. Bence bu film ikisini de bir arada götürüyor, ikisini de bir arada yapıyor. Çünkü öyle bir hikayesi var. O yüzden film bence hak ettiği değeri gişede de görüyor. Zaten yani bizim de aslında bu filmi konuşma nedenimiz şu. Bu film çok iyi bir gişeyle başladı.
Biyografik alanda yapılan Türk filmleri arasında en iyi açılış.
İstersen evet.
718.043 kişi ilk 3 günde.
0.43.
43.
Ne diyorsun?
Hayal bile edemediğim bir rakam. <laughs> 0.43.
Komik bir rakam.
<laughs> Komik. 718.043. Nasıl okunuyor oğlum bu?
718 bin.
718.043.
1043.
Ya bu adam gerçekten doktorasını yaptı bu adam.
Arkadaşlar bu çocuk
Doktorasını bitirdi.
kariyerini bir...
Ya söyleyelim. Milli Piyango Anadolu Lisesi'nden mezun. Ankara'nın en iyi Anadolu liselerinden birisi. ÖSS'de ilk 1000'e girdi. İstanbul Bilgi Üniversitesi'ni %100 burslu kazandı. Çift dal yaptı. Oradan çıktı master yaptı. Oradan çıktı doktora yaptı. Türkiye'deki eğitim sisteminin özeti şu anda.
Pişmanım.
İyi, Allah'tan hemen pişman oluyor da işte insan affediyor.
Ya gözü bozuk ya okumayı bilmiyor.
Ya virgül olması lazım. Nokta olunca şaşırdım.
Boş ver.
718.043 kişi izlemiş. Mesela buna en yakın örnekte Müslüm filmi 600.141 kişi.
<laughs> Yine okuyamadı.
Evet, yani bu filmi konuşmamızın nedeni insanların bu filme itibar etmiş olması. Şu anda da neredeyse kapalı gişeye yakın gidiyor. Biz de dün akşam filmi izlerken bütün salon doluydu. İnsanlar da teveccüh göstermişlerdi. Demek ki beğenilmiş ki insanlar da birbirlerine öneriyorlar. Hatta bunu şuradan da anlayabiliyoruz. Artık işte yine Müslüm'le başladı bu furyada. Bütün bir filmi Instagram'dan izleyebiliyoruz aslında. Böyle bir fırsatımız var artık. Bu çok güzel oldu.
Eğer doğru parçaları, storyleri birleştirebilirsen filmi timeline'ını dizebiliyorsun.
Aynen.
Ufak tefek eksiklerle.
Sevdiğin sahneleri kalp atabiliyorsun.
Evet, bu da güzel.
Ya şey oluyor, o çok hoşuma gidiyor benim.
Sinemada bu yok.
Story çekmek için gelmiş ve diyor ki ben bu görevimi de yerine getireyim. Ondan sonra ağlamama da devam ederim. İstediğim tüm duyguları da yaşayabilirim. Bana öyle geliyor. Ben açıkçası kendi adıma bir filmdeyken story atayım demiyorum. Siz diyor musunuz?
Yeni bir düzen o zaten yani. Her anını anlatmıyor mu yani?
Yani bunu bir sporcu da maç için söyleyebilir. Ben hani maça gittiğimde maç izliyorum, işte story atmıyorum diyebilir ama sen maça gittiğinde story atıyorsun.
Atıyorum.
Yalanlanmış ve çürütülmüş oldun.
Pişmanım. <laughs>
Bu bölümün adı pişmanım demek.
Ben de pişmanım. <laughs>
Şimdi
Bizim adımıza pandemi sonrası ilk sinema deneyimimizdi.
Evet.
Özlemiş miyiz?
Ben çok özlemişim.
İnsanlar da özlemişler.
İşte en ön sıra bile doluydu yani öyle baktığında çok acayip. Bizim kendi aramızda sektörden arkadaşların konuştuğu işte pandemiyle birlikte sinemanın aşağı doğru bir ivme yakaladığı, işte ne zaman tekrar döneceğinin belli olmadığı filan gibi distopik şeyler konuşuyorduk ama Bergen filmi buna sebep oldu. Demek ki yazın bir sürü film çekilecek.
Sizce peki hangi şarkıcıların filmi olabilir?
Ben Neşet Ertaş'ı beklerim mesela.
Çekiliyor.
Öyle mi?
Ya burada şöyle bir şey var şimdi, sektörün yamyamlığından bahsedecek olursak kriterler var bu tür filmler çekmek için. Bir, acı dolu bir hayat.
Evet.
Acı dolu bir hayatı var mıdır bu zatın?
Aynen öyle.
İki, klip estetiğinde şarkılarla bezenmiş sekanslar yaratabilir miyiz? Üçüncüsü ve en önemlisi ölmüş mü? Hayatta birini yapmıyoruz, ölmüş olması zorunluluğu getirildi.
Ben üçüncü maddede kaybettim. Yoksa sıradaki film benim filmim olabilirmiş. İlk iki madde neydi? Acılarla yaşanmış, bezenmiş bir hayat.
Şarkılara uygunluk derecesi ve ölmüşlük.
Kesinlikle uyuyor. Yaşıyorum. <laughs>
İnşallah Yalın'ın filmini çekilir. <laughs> Çünkü ben bir tek Yalın'ı oynayabilirim. <laughs> Yalın'ın peki hayatı sizce buna uyuyor mu? Acılarla dolu bir hayatı yok. Ama böyle bir Yalın'ın hayatı romantik komedi güzel bir film çekemez miyiz ya Yalın'la?
Yalından çıkar gibi bir o yüzünde bir ifade var ya, şöyle yan duruyor böyle, hani kekremsi bir ifade var.
Yani
O ifade üzerinden bir film çıkar. Ama tadı ne kadar tatlı olur onu bilemem.
ya da Volkan Şen'in filmi çekilirse de <laughs> seni oynatabilirsin.
Eski Fenerbahçeli futbolcu Volkan Şen'e de çok benzetiyorlar beni.
Ekşi Sözlük'te senin ilk böyle entry'lerinin %80'i zaten Volkan Şen benzerliğin üzerinden olan entry'lerdi.
<laughs> Ekşi Sözlük'te benim hesabıma şeyime bakıyor, başlığıma bakıyor demek ki.
Bakıyorum abi, niye bakmıyorum?
Aferin kardeşim.
Her yerden kovalıyor.
Aslanım benim. Teşekkür ederim.
Var mı hesabın Ekşi'de?
Bakacağım. Ekşi'de var da var, evet.
Ekşi'de hesabın var mı?
Bize gömen sen misin lan yoksa?
Şu an öğreniyorum lan.
Sürprizlerle dolu bir hayat.
Hiç peki mesela bana yazdın mı?
<laughs> Yok.
Doğru söyle.
Yok, gerçekten yazmadım.
Niye?
İyi bir şey de yazmadım bu arada. <laughs>
Neden yazmadın abi? İnsan yazmaz mı ya?
Çünkü biliyorum ki sen de kendini takip ediyorsun. Bakmıyor musun?
Vallahi bakmıyorum. Hayır.
Ekşi'de Emrah Kaman yazıp bakmıyor musun şimdi?
Hayır. Ya belki 5 sene önce bakmışımdır açıkçası.
Bakıyorum, öyle sıkıntılı bir şey yok seninle ilgili.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
Filme dönelim biraz. <clears throat> Yani film gerçekten bu anlamda bu tür kadına şiddet işlerinin en kritik yeri sadece şiddete uğrayan kadına acıma duygusu uyandırmak üzerine ya. Bu filmde bir enteresan bir taraf var. Karakteri güçlü kılarak meseleyi anlatma yoluna, üzerine giderek, yani öyle şeyler, yorumlar gördüm kadınlardan. Filmden çıktığımızda üzüntü değil öfke duyuyorduk. Mesela bu güzel bir şey şimdi, yani hani diğer örneklerinden ayıran bir durum var ya da şiddete uğrama durumuna, o psikolojiye, o ruh haline bir tepki duyarak çıkıyorlarmış
Neye öfke duyuyorlarmış? Yani sanki kadına şiddete öfkeliysen bu filme gitmelisin.
gibi.
Bu buraya getiriyor.
Ya bu arada
Bu da aslında film açısından da güzel ve kuvvetli bir yer.
Filmde zaten bu arada dayak sahnelerini direkt göstermiyor. Kapının arkasından gösteriyor. Bence duygu pornosu yapmamışlar diyebiliriz.
Düşünülmüş bir cümle.
Evet, bu tür jargonu kullanırsın ki.
İyice <laughs> doğallıktan kaçsın. <laughs>
Duygu pornosu yapmamışlar yani. Sadece dayak yedikten sonraki halini görüyoruz. Bu durum biraz da bizi böyle düşünmeye itiyor. Yoksa baktığında dayak yeme sahnelerini gösterse, şey yapsa çok fazla insan ağlardı.
Ya çok zor bir durum tabii ki. Açıkçası ben şimdi birazcık, yani çok ben film hakkında da fikirlerimi belirtmedim açıkçası.
Evet.
Ben de konuşmam gerekir sevgili arkadaşlar. Bir kere öncelikle ben şunu düşünüyorum en baştan. Herhangi bir şeyin mizahı yapılabilir.
Evet.
Yani bu yüzden bir şey, sadece burada önemli olan şu, bunu hep kendi aramızda da çok konuştuğumuz için. Bir şey ya komiktir ya da değildir. Yani o yüzden bence her şey üzerinde konuşulabilir. Önemli olan komik olup olmaması. Bergen üzerine de çok güzel mizah yapılabilir. Sadece şu an aslında çok yeni olduğu için, çok taze olduğu için komedinin çok güzel bir kuralı vardır sevgili arkadaşlar. Trajedi artı zaman eşittir komedi olarak geçer. Her şey...
Einstein.
Filmin konusu çok henüz sıcak olduğu için üzerine bir espri yapabilmek çok mümkün değil.
Yani toplumda da kanayan, kabuk bağlanmamış şeylerin hikayesini anlatmak da zor. Dramada da böyle bu arada. Yani hani yakın tarihe değil de bir önüne gittiğinde rahat anlatabiliyorsun. Ama yakın tarihe gittiğinde taraflar ortada oluyor. Mesela bu tür filmlerin en şey yanı da o. Gerçeklikle hemen bağını sorgulamaya başlıyorlar. Oysa ki yapılan iş film yani. Film bir kurmacadan ibaret. Yoksa belgesel, Bergen'in belgeselini izlemeye giderdik. Şurası doğruymuş, burası gerçek değilmiş, burası gerçekten öyle olmuş. Hayır, orada böyle bir olay yaşanmamış gibi bir biyografik film izleyemezsin. Titanic filmini o zaman izlemememiz <laughs> gerekirdi yani. Hani çünkü Titanic'in tamamen fiction bir dünya yaratarak orada bir aşk hikayesi anlatıyorsun. En tutarlı yeri ikisi de batan bir final. Yani o kadardan ibaret yani. Hani o anlamda öyle bir şey oluyor. Bir de bizde en büyük sıkıntı şey ya. Ya gömüyoruz, hiç olmamış, berbat, bilmem ne, ya da buraya çıkarıyoruz. Kimse bir şey diyemez.
Diyemiyor.
Kutsal, hemen böyle. Mevzu oralara gidiyor. Yani neticede bir film ya. O kadar da acayip bir durum yok ortada. Bergen'le ilgili son söyleyeceğim şey şu. Daha iyi filmler yapılabilmesi için en az önünde bir basamak önünde ortalama filmlere de ihtiyaç var. Yani hani mesela hep şey deniyor ya, 10.000 saat kuralı diye bir şey var. Bir şeyde 10.000 saat mesai harcamazsan ustalaşamazsın deniyor. Türlerle ilgili de bu kural geçerli. Biyografik güzel bir eser ortaya çıkarabilmek için belki de 10.000 saatlik bir çekim yapmak gerekiyor sektörel olarak ki iyi bir biyografi filmi çıkaralım.
Doğru.
Bir ara cümleyi bitiremeyeceğim diye o kadar korktum ki.
Aslında ben birazcık daha yani bu film özelinden Türk sinemasının özeline geçmek istiyorum. Bize karşı aslında bu programı yapma nedenimiz olan sektörün gerçekleri. Bu film nasıl, gerçekte nasıl çekilmiştir ya da bir film nasıl çekilir? Elimde senaryom var, ne yapmalıyım?
Evet.
Senaryolar nasıl hayata geçer? Filmler nasıl çekilir? Başlangıcı nasıldır? Bitişi nasıldır? Şu anda durum nedir? Aslında birazcık buna gelmek istiyorum ben biraz daha. Sıfırdan filmin en son çıkış vizyonuna, PR'ına kadar aslında. Bir hikayeyi bir özetler misin bana? Nasıl geçer, nasıl ilerler bu iş?
Yani film sürecinden bahsediyoruz aslında. Bir film nasıl doğar?
Evet. Evet.
Öncelikle benim hayatımdan çok güzel film olur dememek lazım. <laughs> Film olması için bunun sadece senin o hikayenin gücüne inanmıyor olmuşluğunu kanıtlayabilmen gerekecek unsurlara sahip olmalı bir film. Bunun öncesinde de muhakkak bir altyapı gerekiyor. Yani kitap okumakla ilgili çok sempatik şeyler yok ama gerçekten bu işin kitabı var ve bir mimar, ben mimar olacağım deyip onun eğitimini almadan çizim yapıp bu bina çok güzel olacak diyemiyorsa senaryoda aslında mimari bir eser. Kelimelerin mimarisi.
Hı hı. Ya aslında inşaat alanından örnek vermek gerekirse senarist dediğimiz arkadaş mimara denk gelir. Yani ortada sadece bir tarla varken, yani ortada hiçbir şey yokken bir adam gelir, oraya sandalyesini koyar ve der ki ben buraya şöyle bir bina dikmek istiyorum.
Dikeceğim.
Bunun hayal ediyorum.
Hayal ediyorum.
Bunun da projesini çizer. Buna da biz aslında film dilinde senaryo deriz.
En başta hikaye vardı. Orada o hikayeyi yakalaman lazım. Bu hikayenin gerçekten doğru dinamiklere sahip olması lazım. Sonraki aşama sinopsis aşaması. Bu hikayeyi derli toplu 1,5-2 sayfalık bir kağıda dökmen lazım. Burada belli kurallar var. Mesela 3 cümle kuralı diye bir ekol var. 3 cümlede hikayeni özetleyemiyorsan o hikayeye tırt deniyor Hollywood ekolünde.
Mesela buna bir örnek verelim hemen.
Dünya uzaylı istilasına uğrar ve dünyayı kurtaracak tek bir kişi vardır gibi. Hani
Bergen filmini 3 cümleyle özetlemek gerekirse,
ailesinden ayrılmış yapayalnız bir kızın babası yerine koyduğu bir adamı eşi olarak hayatında tutma durumu diyebilirsin mesela.
baba yoksunluğu çeken bir genç kızın başına gelen talihsiz olaylar.
Gece hayatındayı eklersek daha da heyecanlı olabilir. Sonuçta bu hikayenin çoğunluğu pavyonda geçiyor.
İyi ki Bergen'i bize yazdırmamışlar.
İyi ki Bergen'i biz yazdık.
İş nerelere geldi ya?
Bu üç cümleyle özetledikten sonraki aşamamız tretman aşaması oluyor. Tretman da şu demek aslında. Filmimizin diyalogları hariç bütün sahnelerinin döküpe edildiği, daha doğrusu kağıda döküldüğü, sadece diyaloglarının olmadığı, filmi tamamen görebildiğimiz 35-40 sayfa civarında sahneleri sıraladığımız devasa ve detaylı bir akış gerekiyor. Eğer tretmanımız da çalışıyorsa bir sonraki level olarak diyaloglamaya geçiyoruz. Çok basit kurallar var orada birbirimizi tartabileceğimiz.
Eğer karakterlerin isimleri birbirleriyle yer değiştirdiğinde hala aynı hissi alıyorsak demek ki doğru karakterler yaratamamışız gibi kurallarla da test ediyoruz bunları aslında. Sonraki aşama satış aşaması. Buyurun efendim.
Aynen öyle. Mimar projeyi çizdi, müteahhite götürdü. Yani yapımcıya götürdü. Önüne koydu. Ben böyle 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 bir bina hayal ettim dedi. Ve yapımcı ne der? Müteahhit ne der mimara?
Türkiye'de.
Tabii ki Türk piyasasını konuşuyoruz. Biz buraya anlatıyoruz yani.
Daha önce ne işler yaptın?
İlk işi ise
Biz size döneriz.
<laughs> Bir okuyalım senaryoyu.
aynen öyle.
Türkiye'de iyi bir hikaye yakalamak kadar onu yapımcıya okutabilmek de bir beceri. Bir okuyalım der. Orada şöyle bir deste var zaten böyle. Senin çıkmanı bekliyor genelde de. Sen çıktıktan sonra o destenin arasında oluyor. O da genelde kapı kapanmasın falan diye konulan desteler oluyor.
Üzerinde simit yenilen, çay içilen.
Yani Türkiye'de yazarlık yapmak, senaristlik yapmak bu kadar zor bir şey. Ve neyse yazıyorsun, bitiriyorsun senaryonu, sonra götürüyorsun yapımcının karşısına oturuyorsun. Bu benim senaryom diyorsun. O gün Türkiye Cumhuriyeti üzerindeki her yapımcının masasının üzerine en az 30 tane proje konur. Ve bu 30 tane projenin 3'ü 4'ü zaten piyasada bilinen insandır. Kalan 27'si bir daha yüzüne bakılamayacak, hayatında ilk yaptığı işleri olurlar. Ama işte 3'ün 4'ünün arasına girebilmek için senelerce uğraşırsın.
Orası bir tam da patinaj dönemi işte. Oradaki sabır zaten işi meslek olarak görüp görmediğini belirlediğin aşama oluyor. Senin filmin olacak olsa aslında anlatacağımız yer orası. Sonrasında pek bir şey yok yani. Hani o patinaj aşaması aslında.
İlk senaryonu okutana kadar belki 10 film senaryosunu yazıp insanların önüne koyup, insanların maillerine atıp okunmayacağını bile bile yazdığın senaryolardan bahsediyorum. Ama bu işin kuralı bu, bu işin kaderi bu. Amerika'da da böyle.
Tabii. Yani Türkiye'yi gömüp duruyoruz da aslında Türkiye değil, nerede olursan ol böyle aslında biraz da.
Sonra yapımcının karşısına geçersin, senaryonu okutursun. Senaryon yapımcı tarafından beğenilirse ne olur?
İlk önce yapımcı zaten parayı veren insan bir taraftan da. Filmin Türkiye'de bir nükleer bomba patlarsa anlatıyorsa yapımcı der ki bu nükleer bomba olmasa da torpil patlatsak olur mu der. 52 kişi olmasa da bir kişi 52 kişilik rolü oynayabilir mi?
Postta bunu büyütürüz zaten. Bir kişiye 52 kişi gibi gösteririz deyip gösteremez.
Hemen bütçeyi kısmaya çalışır.
Bütçeyi kısmaya çalışır.
Bu aşamadan sonra yapımcı eğer filmi sen çekmeyeceksen duruma göre yanına, duruma göre başına Bir yönetmen getirir.
Yönetmen de aslında yine inşaat dilinden söylememiz gerekirse mühendis diyeceğimiz arkadaştır.
Aynen öyle.
Sen yönetmenlik de yaptın, dizi de çektin, bir tane de film çektin, reklam da çektin, bir sürü bir şey çektin.
Neyin var dersen?
Hiç un var mısınız ya şu adamdan şu yukarıya?
Daha demin sayıyı okuyamayan adam neler yapmış diye.
Aynen öyle yaptın. İşte hasbelkader Türk piyasasının durumu. <laughs> Bu adamı da bunları yaptırdılar. Bütün bunları yapmış bir insan olarak yönetmen ne yapar?
Yazılı metinden kendi hayalini çıkarır. Senarist başka bir şey söylemiş olsa da yönetmen bazen oradan öyle bir bakışla öyle bir şey yakalar ki senaristin de üstüne çıkar. Ya da kabiliyeti ölçüsünde tam da tersi de olabilir. Bambaşka güzel bir hayal olabilecekken yönetmen doğru adımları atamaz ve o projeyi piç de edebilir.
Bu noktada şunu sormak gerekiyor o zaman.
Aynen öyle.
Yönetmen senaristin yazdığı şeye ne kadar karışabiliyor?
İşte şimdi orada işin gerçeğini anlatacağım.
Evet.
Yapımcı ilk başta senariste kabul ettiremediği şeyleri bu sefer yönetmen üzerinden kabul ettirmeye çalışır. Yönetmen gelir yazara der ki abi olur ya, ben onu şuraya koyarım kamerayı. <laughs> O torpili bir patlatırız abi.
Kadrajı küçültürüz.
Oo inanılmaz olur falan filan bilmem ne. Bunu söyler.
Ya aslında bizde şey bir sıkıntı var. Kreatif ekip yapımcıyla mücadele edecek iki taraflı bir yapıyken bizde niyeyse kreatif ekip kendi arasında biraz birbirine düşer. Yapımcıdan taraf olur. Çünkü işi birbirine verecek olan yönetmen ve senarist değil, yine yapımcı olduğu için orada öyle bir terslik yaşanır.
Evet.
Ama hep bu kötüyü anlatıyoruz. İyi de olabilir. Buradan çok iyi birliktelikler olur. Mesela Levent Kazak'la Ezel Akay mesela çok iyi bir ikili olup 2-3 tane çok güzel proje yaptılar birlikte. Senarist ve yönetmenin organik bir bağ kurabildiği anlarda da çok iyi işler çıkıyor ortaya. Ondan sonraki aşama casting aşaması.
Türkiye'de oyuncu seçimi nasıl yapılır?
Google'ı açıyoruz.
O işin şakası.
Genç kadın oyuncu.
Kast direktörü. Kast direktörüyle anlaşıyoruz. Kast direktörüne diyoruz ki Bergen filmi için bize ilk başta 20'li yaşlarda güzel, sarışın, Bergen'e benzeyen, sesinin de güzel olması önemli bir kız bulabilir miyiz? Bergen filminde de yine ilk başta Serenay Sarıkaya oynayacakmış.
Evet.
Ama ondan sonra Farah Zeynep Abdullah'a dönmüşler.
Yani süreci bilmiyorum ben hiç yani tanıdığım bir ortam değil ama yani başarılı olduğuna göre iyi ki Farah oynamış diyorsun.
Para oynamıştı.
Çok güzel bir şeye değindin. Serenay Sarıkaya oynasa bambaşka bir film olurdu. Sevgili Farah Zeynep Abdullah oynamış ve bambaşka bir film olmuş. Sektör gerçekleri olarak mecburen çok tanınan, çok bilinen insanlara gidiyorsunuz. İşte birinci en bilinen olmazsa ikinci en bilinene gidiyorsunuz.
Gişe garantili diye bir laf var.
Gişe garantili ne demek?
Daha önceki filmleri gişede başarılı olmuş oyunculara gişe garantili oyuncu deniyor.
Ama her zaman tutan bir şey mi bu?
Değil.
Ya işte bir bakış açısı, bilmiyorum ki, ben mesela şey yapımcı da gördüm. Instagram takipçilerini toplayıp bunların yarısı filme gitse bizim film 7,5 milyon yapıyor diyen yapımcı da gördüm.
Gel.
Yani hani öyle olmuyor tabii ki. Doğru proje doğru isimle birleştiğinde oluyor. Yoksa aynı oyuncunun milyonlar izlenmiş filmleri de var. O kadar izlenmemiş filmi de var. Yani demek ki gişe garantili değil aslında.
Casting'i bitirmeden önce biraz da bu tarafından konuşmak lazım. Cast aşamasında şöyle şeyler de oluyor. Ben kendi üzerimden anlatayım. Birisinin reklamıyla anlaştım. Artık set tarihi belli. Fitting'e gitmişiz. Setten 2 gün önce dediler ki Eraycığım sen olmayacaksın. Kim olacak dedim. Emre Karayel dedi. <laughs> Emre Karayel.
Ben bilmiyordum bunu.
Ben de şu an öyle.
Ya bipleriz anasını satayım. Dert değil.
Hayır yok.
Böyle yayınlayalım. Dediler ki
Bunu buraları bipleriz işte.
Onu ya bunu ya bir şeyi de bir sınırında bırak kardeşim ya. Ortalama bir film kaç hafta sürer?
4 hafta, 5 hafta, 6 hafta, yani en az 4.
4 hafta çekim yaptık. Üzerine de bir o kadar daha post süreci dediğimiz kurgusu, onun üzerine offline ve online olarak ayrılır. Offline normal kurgudur. Online dediğimizde ses girer işin içine, miksaj girer, renk girer. Bir 4 haftada ona yazdık. Demek ki bir film yapmak sattığın noktadan itibaren zaten bir sene sürüyor en az. Evet.
Aynen öyle. En başta şey dedik ya, bir şey üzerine konuşurken insan böyle istim üstünde oluyor. Aman şunu söyleyeyim mi, buna söylemeyeyim mi? Neden? Çünkü başımıza bir şeyler geliyor o yüzden. Mesela Kardeş Payı dizisini yazarken şöyle bir esprimiz vardı, hatırlarsın. Ahmet'le sevgili Ahmet Kural, ben mahalleden kızları alıyoruz, partiye götürüyoruz kızları. Kızlar da bize diyor ki siz ne tür müzik dinlersiniz? Vallahi diyorum Metin bir tek yabancı müzik dinler diyor. Üniversitede kızlar da aa öyle mi diyor. Ben diyorum ki evet, sabah akşam Robert Hatemo dinler diyorum. <laughs> Ertesi gün Robert Hatemo elinde Türk kimliğiyle ben Türk'üm, Türk vatandaşıyım diye açıklama yaptı sevgili arkadaşlar.
Bu duruma düştük.
Aynen öyle. Bunları da yaşadıktan sonra işte insanın sütten ağzı yanınca yoğurdu birazcık daha üfleyerek yiyor. Yiyor. <laughs>
eğer böyle bir video yapıyorsak bence bunu da belirtmemiz gerekiyor. Kadın cinayetleri üzerinden konuşmuşken hani goy goyun içinde şey yapmayalım, son bitirişinde olsun istedim. 2021 yılında 280 kadın öldürülmüş, 217 kadın da şüpheli şekilde ölü bulunmuş. 2020 yılında 300 kadın cinayete kurban gitmiş. 2022 yılında da şimdiye kadar 73 kadınımız öldürülmüş. Bunlardan kimisi anne, kimisi anne adayı, kimisi de daha gencecik kız. Fakat bunların katilleri takım elbise giydikten, pişmanım dedikten sonra Cezalarında indirime gidilmiş. Bunların yaşayamadıkları, hayalini kurdukları, isteyip de göremedikleri binlerce şey var. Emine Bulut, Şule Çet, Özgecan Aslan, Fatma Şengül ve daha niceleri. Belki binlerce kez söylendi bunlar ama bir kez daha burada da söylemek gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi yaşatır deyip belki de videomuzu öyle sonlandırmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Söylenecek hiçbir şey yok.
Ağzına sağlık.